And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. And I
Oyun Pınarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet Birlikte Son Games oynuyoruz ve kaçıncı bölümüne karşınızdayım. Alaska Village map'indeyiz ve Minecraft serverındayız. Team S G, Team S G'deyiz, İnşallah iyi bir oyunu kazanırız. Bir şey anlamadınız galiba diye düşünüyorum. Bu videoda konum var ee, ve bahsedeceğim, biraz şey olsun yani, biraz ilerlesin, birileri falan ölsün, videodan bahset. O adam hack ya, bildiğin kilavra adam. Şu kılıç bulursak şunu direkt keselim. Adam A F K daşak geçiyor galiba. Adam A F K iken kilavra açmış. Yani bize öyle durduğu yerden vuruyor. Adam O P ya. Ee, neyse dediğim gibi konum var. Abi şunun kılıcı yok inşallah da. Ee, konum var. Birazdan bahsedeceğim ve kaç tane chestplate çıktı I Q ya. Ee, neyse biraz da şeyim ya, böyle şeyim gitti, sesim falan gitti bağırmaktan falan, böyle sinirlendim çünkü videonun ağzına sıçtılar. Böyle çok tatlı bir, e, videoydu. Böyle video yine deniyorum, böyle çok güzel bir video çekiyordum böyle. Tam böyle kazanacağım falan. Geldi Skype'den birisi aradı falan. Neyse videonun ağzına edildi, ondan da, e, fazla konuşmak istemiyorum. E, on sekiz kişi, birazdan da konuma başlayacağım. Başlamadan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dün bir video atmıştım bildiğiniz gibi, yani izliyorsanız, izlediyseniz bil-, biliyorsunuzdur, izlemediyseniz bilmiyorsunuzdur. Yani öyle bir şey. <laughs> Ee, dünkü attığım videoda Atakan'ın sesi çok az gelmiş. Böyle duyulmayacak seviyede az gelmiş. Onu da zaten izleyenler farkındadır yani. Şöyle bir şey var. Bir de, e, keseceğim dediğim yerler olmuştu. Oraları da kesmeyi unutmuşum. Çok acelem vardı zaten. Videoyu da izleyecek zamanım yoktu. İz-, sonra izledikten sonra gördüm ki yani kesmeyi unutmuşum oraları falan. Çok, e, yani kötü bir acı bir durum oldu benim için ve artık YouTube'a yükledim. Tekrar silmekle de uğraşmak istemedim çünkü bayağı bir zamanımı alacaktı. Ve on dört kişi kaldı. Birazdan da konuma başlayacağım, şu adamı kesersem iyi olacak bu arada. E, dediğim gibi sesimin de canlılığı falan her şey gitti ve burada ikili team var galiba. İkili team ama inşallah değildir derken adamlar ikili team. Bir tane yapılayıp dalmak istesem mi? İstesem. Aynen istesem. Adam Po. <laughs> Sustum bir an, böyle sakinlik oldu gibi. Şuradan yapılı yiyeceğim. Çok az değil canım ama yemek istiyorum. Riske atmayacağım. Yiyecek zamanım olsa şu anda var gibi galiba. Abi üç kişi. Ciddi misin? Üçlü team mi? Abi inşallah değildir. Abi inşallah üçlü team değildir derken değiller galiba. Abi ağacı tosladık. Şuradan bir yapılı yesem mi diye düşünüyorum. Derken yemeden direkt dalacağım. Çünkü bir clean up mı geliyor? Bir clean up mı geliyor? Ve daha demin target attığımız adamdı galiba bu. Aynen.
Abi adamı vuramadım ya. Bir şaka mı bu ya? Derken adamla da kapışıyoruz. Bu arada elim soğuk arkadaşlar. O ve kestik abi, kestik adamı. Şu zırhları da alıp kaçalım hemen buradan. Aynen şuradan kaçalım, clean up falan yemeyelim biz de clean up attığımız gibi. Arkadaşlar neyse ben konuma başlayayım ve şu adam bize gelirse sıçarız abi ve derken bize geliyor, bir yapılayıp e, canımı rejenleyip dalmak istiyorum. E, arkadaşlar konuma başlayayım. Emirhan geliyor artık e, ve videolarımıza onunla son gaz devam edeceğiz yani tekrardan eskisi gibi aynı. E, o lisede yatılı kalıyordu bildiğiniz gibi, bilmediğin, bilmeyenler de vardır, onun için söyledim. Elimde soğuk bu arada, demiş olabilirim dememiş de olabilirim. Ve adam ölüyor galiba, okumuz varsa kullanmak istiyorum, varmış. Ve şu anda hiçbir düzenim falan yok. Onda kusura bakmayın, şu anda uyuz oluyorsunuzdur büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok, şu anda adam var. E, target atmak <laughs> istiyorum çünkü e, biraz da kısa olursa iyi olabilir benim açımdan. Arkadaşlar bundan sonra Emirhan gelene kadar, Emirhan'ın gele, gelmesine iki hafta kadar bir süre var herhalde. Emirhan gelene kadar videoları yani düzene sokmak istiyorum, böyle her gün video atmak istiyorum. Çünkü yani böyle düzene girmezsem büyüyeceğimi düşünemiyorum. Çünkü hani düzensiz bir kanal nasıl büyüyebilirim ki, yani düzensiz olunca büyüyemem falan öyle. Şu adama target atmak istiyorum çünkü yani dedim demiştim <laughs> çünkü bir daha diyemeyeceğim. Sıkıcı bir video olmuş olabilir çünkü şöyle kaçalım adamla. Güzel ok spam yapıyor. Ve adam öldü, güzel, şunu diye kılıcını da alalım. Diye kılıç yapmamıza gerek kalmadı. Şu etimizi de yiyelim. Hmm, adamın botu yokmuş. Kaç demirimiz var? Bizim demirimiz yok galiba. Envanter o kadar düzensiz ki şu anda. Abi şu zırhları aldırmayak şuna ya. <laughs> Adam çok şey olmuş. Team kardeş. Team olmayacağım bu arada da. Şey yapmayın yani. Ee, işte dediğim gibi Emirhan geliyor galiba. En son o konudan bahsediyordum. Emirhan geliyor. Ee, şunu da bir keseyim sonra devam edeyim. Aynen. Çok e, bunda da dört kişi kesmişiz. O da iyidir yani. Şuraya gidip bir e, bot yapabiliyor muyum? Hayır ama bir envanter düzeni yapmak istiyorum. Ee, işte dediğim gibi Emirhan geliyor. Ne zaman geliyor? İki hafta sonra geliyor. Ee, ve artık hiçbir sorunum kalmadığı için rahatlıkla da onunla video çekebileceğiz. Yani full video depolamayı düşünüyoruz onunla birlikte. Ee, hani hiç ne bir bilgisayarla ilgili bir sorunum kaldı ne de okulla ilgili bir sorunum kaldı. Yani hiçbir sorunum yok artık. Onun için böyle tam gaz videolara devam etmeyi düşünüyoruz. Ee, inşallah da bu yazın kanalımızı büyütebiliriz. Ailemiz de inşallah büyür ve otuz iki tane okumuz varmış. Çok iyi, envanter düzenimizi de yaptık. Ok yapabiliriz. sekiz tane hemen şöyle yapalım.
Ee, arkadaşlar bayağıdır yoktum kanalda yani. En son bir intro videosu atmıştım. Ona da zaten video denmez yani. Ben en azından video saymıyorum onu. Ee, dediğim gibi artık düzenli videolarımız olacak ama kaç yani saati yok yani, mesela düzenli her gün üçte falan öyle bir saat olmayı düşünmüyorum. Okul varken ama yazın düzene sokabiliriz, adam var. Şöyle bir A F K numarası falan yapsak yer mi? Gerek yok ya abi, onda öyle şeylere, atraksiyonlara girmeye gerek yok. Adam kılıcı gördü kaçtı derken kaçmamış ve bunu da rahat bir şekilde aldık ve hemen diye kılıç diye bot yapıyoruz pardon. Ve çok güzel bir oyun oldu yani, neredeyse yarısını ben kestim adamların, yarısını değil de yani bayağısını, beş kişisini kesmişim şöyle gördüğünüz gibi. Şu setleri de buraya atmak istemiyorum şimdi, hani olan var olmayan var sonuçta. Ee, inşallah sıkıcı bir video olmamıştır. Bence biraz sıkıcı oldu ama idare edersiniz diye düşünüyorum. Yani inşallah sıkıcı olmamıştır, video falan boş geçmemiştir diye düşünüyorum. Çünkü boş geçtiyse harbiden üzülürüm ve deathmatch'a dört kişi kaldık. Üçlü team falanlarsa sıçtık yani, tam anlamıyla sıçmış bulunmaktayız. Ama şöyle bir dört tane daha ok yapalım şöyle. Hemen hızlıca kırk dört tane ok. Güzel ama büyük ihtimalle team değiller diye düşünüyorum. İkili team olabilir ama böyle üçlü team olacaklarını zannetmiyorum. E, zaten herkes de F F A olursa böyle çok iyi olur. Büyük ihtimalle kazanırız. Kazanmak da e, istiyorum gerçi de neyse. Saçmalamadan. Şimdi abi durumu kötü. Şimdi durumu kötü, büyük ihtimalle bize clean up atmayı e, deneyecektir. Şu an herkes benimle team olmak istiyor galiba. Çünkü diyabotum var. Şu adam beni arkalayacak gibi duruyor abi. Adam sinsice. Şu Kilavra olan arkadaşlar galiba. Kilavra mı? Değil. Şu beni arkalayacak gibi. O beni arkalamadan ben onu arkalayayım. Kusura bakma dostum, seni de çok kötü arkaladık. İnşallah diğeri de bizi arkalamaz. Şöyle bir F beş yapalım. Şunlar team gibime geliyor ama benim. İnşallah değillerdir ve diğeri de geliyor mu? Gelmiyor galiba. Şu anda da adamı daldığım için göremiyorum. Şöyle. Katniss mı? Katniss mı? Abi ne kazmacı ok attım ya. Şöyle bir tane de tutturabilirsek. Neyse ya, ben Katniss atmadan direkt dalmak istiyorum. Ve bunu da kestik. Şimdi şuna Katniss atabiliriz. Adam direkt cleanup'a geliyor ama canım full yani. Adam Gapple yemiş bu arada. Şu Gapple yemeden kazanırsak çok güzel ve seksi olabilir ve G G bir buçuk kalple adamı kesiyoruz. Neyse bir videomuz, e, bir videomuz daha çıktı. E, neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Serinin hızlı devam etmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.